Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Neden Diyarbakır'dayız? Bursa'da, Kars'ta, Bingöl'de, Erzincan'da, seksen bir ilde, dost ve kardeş ülkelerde. Binlerce eğitmen ve gönüllümüzle niçin uğraşıyoruz? Bir çocuk gelsin ve bir uçağa dokunsun ısrarımız niçin? Milyonlarca yatırımın, binlerce insanın ve onlarca paydaşın ortak gayesi, hedefi ne? Kolay değil ezelden beri hür yaşamak. Dünyada ve uzayda söz sahibi olabilmemiz için kendi bilim insanlarımızı yetiştirip kendi yolumuzu çizmemiz gerektiğini biliyoruz. İşte bu sebeple Türkiye Teknoloji Takımı olarak altı yılda yüz binlerce gencimizle sayısız projelere imza attık. Düzenlediğimiz yarışmalara yurt içi ve yurt dışından milyonları ortak ettik. Ve her sene katlanarak büyüyen kocaman bir aile olduk. Her şey bir hayalle başladı. Yerli, özgün ve milli teknoloji hamlesi. En iyisini biz yaparız diyerek çıktığımız bu yolda hayalleri peşinde koşan gençlerimizin yoluna çıkan taşları kaldırmaya çalışıyoruz. Peki ama neden? Çünkü sen geleceksin diye.
Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Hocam bizim kıl sensörü,
Nasıl?
kıl sensörü çalışmıyor hocam.
Ne sensörü?
Kıl sensörü hocam Latiha.
Tamam, elini geçirince biraz geç algılıyor.
Ha,
Tamam.
Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest.
Çekiyorum. Düşüncelerini alalım hocam.
He? Vallahi yani e, aslında bir final gibi sanki. Yani bütün on iki tane eğitimin gö- eğitimin bir finali gibi oldu ama çocuklar ellerinden geleni yaptılar. Göreceğiz bakalım sonuçları inşallah.
İnşallah bakalım.
Bak.
Sağ olun hocam. <laughs> Şimdi o dursun öyle, yukarı gösterme onu. Tamam, dursun. Evet, akıllı ev sistemimiz. Güneş panellerinden bataryamız doluyor. Cep telefonumuzdan ışıkları açabiliyoruz. Evet, oradan salonu aç. Salonun ışığını. Salonun ışığı şu an açıldı. Evet, sonra kim var? Mutfağın ışığı açıldı. Sonra yatak odamız var. Yatak odamızın ışığı da burada, kapat. Evet, şimdi şurada da kapımız var. Hareket sensörü var içeride. Ee, hareket sensörünü çalıştıralım önce. Elinizi getirin. Heh, yandı. Şimdi dış kapıyı açalım. Yine bunda evet bu şekilde telefondan yaptık. Şimdi bir de penceremiz var. Pencere neredeydi? Heh. Evet, penceremizi de açtık, kapattık. Evet, görmüş olduğunuz gibi gayet stabil bir şekilde çalıştı.
Aynı zamanda bunu kullanırken şurada gördüğünüz gibi diyotları kullandık. Bu diyotlar gece vakti.
Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Tok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Tok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, Hayal et birlikte, geliyor işte tam bağımsız Türkiye.